3 yıldan beri domates ekmeye başladık ama geçen sene Asfalt'ta biraz fazla yaptık. Baktık çok iyi. Karadağ keşfettik. Karadağ çok bakir topraklar var.
Çok bakir buralar. Yaş domates alıyorsun.
Evet.
Ondan ne kadar yapıyorsun?
Aşağı yukarı 2500-2700 ton arası.
2700 ton kuru domates elde ediyorsun.
Evet.
Tam önce buraya geliyor.
Sonra yapacağız.
Arkadaşlar çok kirletmeyin.
Şuradan.
Şey koruyucu var.
Evet, koruyucu var. Evet. Vali Bey, bizim işlemimiz bunları bu şekilde tam bu çiçeği ikiye bölmek. Bu çiçeği ikiye bölmediğin zaman bu domates kaliteli ama bu çiçek mutlaka kesilmesi lazım. Yoksa bütün mayalanma yapıyor bu taraf. Evet, tam orta deniz tuzu döküyorsun.
Tuzun özel bir tuz mudur yoksa herhangi bir deniz tuzu
Deniz tuzu, hayır deniz tuzu. İzmir'den geliyor. Evet, rafineden geliyor, işlenmiş.
işlenmiştir.
Evet.
Bugün sizlerle beraber Diyarbakır'ımız için de yeni olan bir tarım faaliyetiyle ilgili hem çiftçimizi tarlada ziyaret ettik, domates toplayan insanımızla, kadınlarımızla beraber biz de domates topladık. Hem de toplanan domateslerin doğal iklimlendirme ile güneş altında kurutulması ile ilgili işlemi burada birlikte incelemiş olduk. Değerli arkadaşlar, hep söylüyoruz, Diyarbakır Türkiye'nin en önemli tarımsal üretim merkezlerinden bir tanesi. Diyarbakır'da tarımsal sulama imkanları arttıkça Diyarbakır sadece Türkiye'yi değil, dünyayı da besleyebilecek imkanları olan bir bölge. İşte Diyarbakır'da çok yeni olan bir tarımsal faaliyetle birlikte 2 senedir Manisa Ahmetli'den ilimize gelip burada çiftçimizle sözleşmeli çiftçilik yapan Muzaffer Bey'in işletmesindeyiz. Değerli arkadaşlar, burada en önemli konu Muzaffer Bey geliyor, çiftçiyle önce fidesini veriyor, sonra gübresini veriyor, sulama sistemlerini veriyor. En önemlisi alım garantisi veriyor. Ürünü alım garantisi veriyor. Çiftçi için en zor iş ürettiğini pazarlamaktır. Eğer çiftçi herhangi bir ürünü ekerken nihai ürünü satış fiyatını biliyorsa çok rahat hareket ediyor. Buradaki en büyük avantajı çiftçinin ürününü ekerken kaç kuruştan satacağını, domatesin kilosunu Muzaffer Bey'e kaç kilodan vereceğini ekerken bilmesi. Bu çiftçi için büyük bir avantaj. Onun için anlaşmalı çiftçilikleri teşvik ediyoruz. Diyarbakır'da önümüzdeki dönem sulama imkanları arttıkça sebzeciliğin de açık alan sebzeciliğinin, bahçe sebzeciliğinin gelişeceğini öngörüyoruz. Şu anda sadece Muzaffer Bey'in Diyarbakır'da ektirdiği domates 2200 dönüm.
Bizim toplam 122 bin dönüm alanda Diyarbakır'da sebze yetiştiriliyor. Önümüzdeki dönemde bu sebze miktarının hem ekilen alanların hem üretilen ürünlerin artacağını öngörüyoruz. Şimdi Muzaffer Bey'in ikinci bir hedefi var. Önümüzdeki sene 1000 dönüm Diyarbakır'da çilek ektirme, yine sözleşmeli çiftçilik kapsamında. Bu faaliyetleri inşallah hem çiftçimizin gelirini artıracak hem de Türkiye'den dünyaya daha çok tarımsal ürün ihraç etme, iç piyasaya daha çok tarımsal ürün verme imkanımızı da artırmış olacak. Ben hem tarlada emek veren çiftçimize, hem bu organizasyonu yapıp Diyarbakır'a bu imkanı sağlayan işletmemize, iş insanımıza çok teşekkür ediyorum. Ürünleri bereketli olsun, kazançları bol olsun.
Bir sektör çıkarabiliriz. İklim müsait, toprak müsait, su müsait, her şey müsait. Ama yaptığımız işi kaliteli yapmamız lazım.